Herkese yepyeni bir videodan selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle gördüğünüz gibi Bed Wars gibi bir şey çekeceğiz yani. Arkadaşlar, neden video atmıyoruz? Çünkü arkadaşlar, bir dakika, birazdan anlayacaksınız. Bak, zaten para yatırmadan oynuyoruz. Bu skin'i zaten herkes görüyor ama bunu biz çekilişten kazandık sınırsız olarak. Bunu, bu skin'i yani sınırsız olarak biz çekilişten kazandık. Yani zaten bizim video atmamız sebebimiz şu an gördüğünüz gibi bu kasma. Arkadaşlar, bu kasma ile zaten video atılmaz. Zaten atsak bile izlenmez yani. Bak, bakın arkadaşlar. Bak, bir sürü YouTuber var. Ne bileyim yani beş yüz F P S'tir, yedi yüz F P S'tir, bin F P S'tir, iki bin F P S'tir. Ondan sonra hatta ben izliyordum bir gün. Adam şey iki bin F P S alıyor. Yani nasıl alıyorsa ben de bilmiyorum ama iki bin F P S alıyor normalde. En üst bin F P S alınıyor diye biliyorum. Yani videoda gördüm. En üst F P S yani bin F P S alınıyor diye biliyorum. Adama baktım. Adam videoda açıkladı. iki bin F P S alıyor. F P S'lerde zaten gösteriyor. iki bin F P S yani adam bin F P S altı görmüyor arkadaşlar. Bak görüyorsunuz şu an yürümemde bile kasıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kasıyor yani. Hem yani attığımız videolar izlenmiyor. Hem abonemiz yok. Hem de kasıyor yani. Arkadaşlar yorumlara yardırın. Böyle Brawl Stars mı, Brawl Stars mı çekeyim? Yani Brawl Stars telefonda kasmıyor yani. Abimle beraber isterseniz böyle Brawl Stars çekebiliriz. Abimin hesabı var. İsterseniz çekebilirim yani. Brawl Stars o kasmıyor. Kasmadan bir şekilde izleyebilirsiniz. Hatta benim hesabım on üç bin yedi yüz kupa bir şey. Onda biz, e, kupa kasıyoruz abimle beraber. Çift hesaplaşmada. Hatta abim de şu günler böyle bir kupa kasmaya başladı. Sıfır kupayla böyle yeni, e, hesap açmıştı kendine. Böyle bayağı gelişti yani. altı bin kupa şu an.
Yani her şey para yatırmadan olmuyor arkadaşlar. Yani para yatırsanız yani kolaylaştırırsınız sadece oyunuzu. Biraz zorlaştırın yani. Zaten para yatıracak durum bile yok. Ama zaten gereksiz yani para yatırmak. Gereksiz, çok gereksiz. Boş boş para yatırılıyor yani para yatıran olursa. Yani siz de oyuna para yatırıyorsanız filan yani yatırmayın bence, gereksiz. Kendiniz gelişin daha iyi yani. Yani sizin kazancınız değil, oyunun kazancı. Adamlar para kazanıyor. Oyunları ondan sonra ne bileyim ee, böyle kaç milyon kişi oynuyor, kaç trilyon kişi oluyor belli, oyun oynuyor belli değil yani. O yüzden size tavsiyem para yatırmayın. Neyse arkadaşlar, bu video uzadı. Benden bu kadarlık. Brawl Stars ee, şey çekmemi istiyorsanız yorumlara yardım. Ve hoşçakalın. Arkadaşlar kapatma da bile böyle. Bay bay.